Birlikte kardeşimle birlikte V S atacağız. Kaygısız tema katılmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim
Arkadaşlar şimdi Emrahman
Arkadaşlar bana Yiko'nun kapıcı çıktı.
Şimdi arkadaşlar bana çıkan karakterlere inanamayacaksınız. İlk öncelikle Gale'ın aksesuarı. Üstüne galiba Long'si yoktu.
Arkadaşlar bana Crow çıktı.
Üstüne elbette mister P çıktı.
Arkadaşlar bana çok güzel karakter.
Çok zaman geçmedi ama Colette çıktı.
Arkadaşlar ilk defa bir şey.
Üstüne dün akşam saat birde ikide oynadım ve Sprout çıktı.
Arkadaşlar arkadaşlar ilk defa arkadaşlar ilk defa Brawl Pass'i bitiyor.
Arkadaşlar Emrahman bu arada Brawl Pass'i bitirdi. I D'sini size şimdi atarım. Poco'nun yıldız gücünü aksesuarını aldım. Emza aldım arkadaşlar. Dynamike'ın iki aksesuarını aldım.
Arkadaşlar ben arkadaşlar
Koltuğu ıı, Nita'nın aksesuarlarını aldım. İki aksesuarını da. Colt'un iki aksesuarını aldım. Bull'un kostümünü aldım.
arkadaşlar benim şey açıyor.
Bunlar bir de emojisini aldım. Ben de Jessie'nin kostümü vardı bildiğiniz kadarıyla. Brock'un iki aksesuarını da aldım. Dynamike'ı gösterdim. Bu gerek yok zaten. Tipte bir şey yok. sekiz bit. Arkadaşlar bu arada benim e, eski hesabımda olmamamın nedeni şey.
Abi ben bir de abi arkadaşlar ben bir maç atacağım.
Arkadaşlar benim eski hesabımda olmamamın nedeni şöyle bir şey. Benim arkadaşlarımın e-postasından kayıtlıydı. Onlar beni kandırdı. Benim hesabımı aldılar şu anda. Ondan dolayı e, bu hesapta oynuyorum. Ama bu hesap bence öbürküsünden daha iyi. El Primo'mun iki aksesuarı var. Barley'de bir şey yok. Öbürünü gösterdim. Rosa'yı gösterdim. Darryl, Penny'de bir şey yok. Carl, Jackie, Frank var.
Arkadaşlar şu an bizim takım önde.
B var. Edgar, mister P, Sprout çıktı. Ancak bir tek bunlar çıkmadı. Kulüp merhaba, benimle kupa kasacak olan yok. Ben kupa kasmayacağım. Arkadaşlar şu anda Emrah'ın hesabının şeyini, I D'sini atayım, nerede? He.
Atma abi.
Bakın arkadaşlar burada. Herkes ekran fotoğrafı alıp Edgar Crow'u atmıyorum Memo.
Üf ya.
Arkadaş takipçilerim sana istek atacak, arkadaş olacak.
Hemen İmran'a davet edeyim. Ama ağlamak yok.
Ya arkadaşlar ben şu an bir tane deneme yapıyorum iyi, iyi oynayayım diye.
Arkadaşlar şimdi ben buna bir şey yapayım mı?
Ya kesin arkadaşlar elimizi seçiyor.
Hayır. Ölecek haberi yok. Ama ağlamak yok. Okey.
Okey okey. Şu an
Hmm, geniş alanı etkileyecek şekilde patlar. Hmm, tamam. Bu aksesuar hangisiymiş? Bu aksesuar aynen. Ben bunu seçip bu kalsın, tamam. Yavaş hadi gel.
maç yapıyoruz.
Allah.
Hayatım kazandık Türkiye'yi uşak.
Kaç sıfır?
Biz kazandık.
Ne oynadınız?
Biz dedik girdik.
Kaça kaç?
Biz on dedik ama şey açacağım açıyor.
Hadi gel. Arkadaşlar şimdi onu öyle bir yenecek. Sinirlendi bu budik bu budik hareketler yapmak yok. Hadi V S.
Baba.
Arkadaşlar şimdi İmamı.
Arkadaşlar ben yukarı oynayacağım çünkü gördüm ben.
Aynen bakın şimdi. E burada görev olmuyor ki.
Nasıl?
Evet tamamlamıyor. Bunu bilmen gerekirdi. Oo.
Abi yapma.
Ama ya öyle bir oyun da çıkmıyor. Of.
Abi ya lütfen ya.
Rozetlerine bakın.
Bir git kapını.
Of.
Açıyorum ben. Açıyorum ya.
Emoş, videodasın. Oha lan, bunun için ses.
Açıyorum gitti.
Nasıl ya? Babam söyleyeceğim yeter ya. Arkadaşlar Emam'ını atıyorum ya.
Tamam ya. Ya
Allah. Allah. Öldüm lan. Niye öldün oğlum?
oynamıyorum ki.
Sildin mi?
Siliyorum.
Lan öldüm. Lan. Oha! altı beş öndesin. Hem de mavi yıldız da sende. Lan lan. Lan yürü git. Lan. Lan lan lan. sekiz beş.
Aa ben şimdi geldim. Silmedim.
Arkadaşlar imdat. İmoş blokmuş demek ki o proymuş.
Demek ki Emoş'a karşı ben çok proymuşum. Emre'yi alırsan oyun bitti.
Ya abi ya.
Ağlama ne olur. Ama geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Abi internet internet.
Lan internet mi? Neyse internet lan öldürüyorsun. Lan! Arkadaşlar şu anda siz hangi karakteri seçeceğimi görüyorsunuz.
Ben biliyorum M C seçmiyor, bunu seçiyor.
Hmm. Ne? Sence neyi seçtim?
M dedim. Hey G'yi.
Hadi ben oynuyoruz.
G'yi seçti.
Arkadaşlar şu anda onun kafası karışıyor. Ha bile. Bekle dur internet. Oyun başlamadı. Allah şaka yaptık. Az önce ama gerçekten donmuştu. Lan ne oluyor?
Abi.
Vaa, beyin fırtınası.
Gerçekten ki. O ne? Ya vurma.
Oy.
Ben, bana, ben sana vurdum mu?
Tak. Vurdun oğlum. Yiyorsa gel lan. Allah geliyor lan. Bir cool.
Demedi ki. Abi dur.
Lan hareket yapamadım.
Abi önüme bir şey çıktı.
Ne?
Önüme bir şey çıktı.
He. O zaman o zaman.
Önüme bir şey çıktı.
Şimdi gitti.
Bu internet.
İnternet mi?
Evet abi.
Lan yeter artık lan. Bir puan alamadık. Geliyorsun. Vay vay vay. Arkadaşlar videodan sonra göreceğim ben bunu. Bakalım neler yapıyor. Of. Of.
Ama gerçekten bayağı internet gitti.
Hayır. Oğlum bir sıfır ne demek lan? Lan şimdi gideceğim. Lan gideceğim.
<laughs> Ayakta açma. Aç aç aç.
Şans mı?
Aç aç aç.
Tamam gel. Öldüreyim. Ozan kadar oyna.
Ya abi.
Tak. Tak.
Ya abi abi.
Ağlama ne olur. Yoksa bak. bir sıfır yeniyoruz.
Aa!
Bu arada yerde söylüyor.
Aa!
Kamera açık. Babam görüyor şu anda.
Gerçekten.
Evet.
Ya cahil babam görmüyor beni.
Ha, babam videoyu izlerse görür.
Hayır anneciğim, hayır.
Sil. Sil, sileyim mi?
Siz abi dövecek.
Tekrar baştan başlatacağım mı?
Abi dövecek.
Ha tamam. Artık göremez.
Çağır çağır.
Büyük sonda. Sen büyük sondan git. Ama ne olur ağlama olur.
Ne? Kızım bacağını ya.
Şuna bas başlat.
Ya git bacağını.
Arkadaşlar benim bu emojim var. Onun videosunu duraklattırdım ve videoyu kapatıyorum.